Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Bugün size böyle setler hazırladım. Beşli setler, yani her biri farklı 5 çeşit bitkiden oluşan setler hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde. Şu ayrı, onu yanlışlıkla koymuşum. Böyle Dieffenbachia var arkadaşlar. Birinci setin içerisinde böyle bir tane kırmızı yapraklı aglonema var. Arkadaşlar bu bende uzun zamandır var aslında. Bayağı büyük, kocaman oldu şu şekilde. Şöyle görebilirsiniz. Yani kocaman oldu gerçekten. Şurada kocaman büyük bir bitki. Bu da melek kanadı var bir tane. Bir tane turuncu yaprak dediğimizden. Yapraklar gitgide turunculaşıyor arkadaşlar. Turuncu saksıya da dikmişler. Daha hoş bir görüntü olmuş. Şöyle bir tane de birkin arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel yeni çıkan yaprakları parlak parlak. Değişik desenli damarları var. Şöyle arkadaşlar 5 çeşit bitkiden oluşan setimiz 500 liraya. Şu ikisinin fiyatını biliyorsunuzdur. Bunlar gerçekten pahalı türler. Neredeyse ikisinin fiyatına ben beşli bir set yaptım. Bu aglonema ayrı şey, aglonema değil bu. Neydi? Birkindi. Şaşırdım birden. Bu birkin ayrı arkadaşlar. Şöyle kocaman bir boyutu var. Görebilirsiniz. Bunu setin içine koymadım. Bunu ayrıyeten almak isterseniz bunun fiyatı 150 liraya. Şöyle. Şuradan yeni yapraklar da geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bu setin içinde değil. İkinci setimizde arkadaşlar yine bir Dieffenbachia, Monstera, bir tane mum çiçeği, şöyle kocaman bir mum çiçeği, kırmızı süt kaktüs ve yine bir melek kanadından oluşuyor. Pembe melek kanadı bu arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Şuradan yeni pembe pembe yapraklar geliyor. Bu beşli set de yine arkadaşlar bunun fiyatı 450 lira. Bu diğerinden bir tık daha düşük oldu fiyatı. <clears throat> Şöyle iyice bakabilirsiniz. Almak istediğiniz setin ekran görüntüsünü bana atabilirsiniz. Bu şekilde bu ikinci setimiz. Bir de arkadaşlar şurada arkada mum çiçeği var. Bu mum çiçeği özel tür mum çiçeği burada açıyor. Çok güzel arkadaşlar bu tür. Şöyle yeni sürgün de veriyor. Aslında bu bende geçen seneden beri var. Şöyle kaldırarak gösterebilirim. Bayağı güzel. Desenlerini görebiliyor musunuz? Bu sene de böyle sürgüne geçti. Bu 200 lira arkadaşlar bu böylece. Şurada farklı bir bordo da var. Bu da yine özel tür. Zaten özel türlerin yaprak yapıları daha farklı oluyor. Klasiklerden daha farklılar. Bu da yine ince uzun yapraklarıyla özel bir tür. Bu iki köklüydü arkadaşlar. Bunları ben kendi mum çiçeğimden dikmiştim. Bu iki köklü. Şöyle de baktığınız zaman çok güzel bir formu var. Şimdi arkadaşlar gelelim üçüncü setimize. Şöyle bunu sehpaya aldım ki kolaylık olsun diye. Şöyle bir tane zamiya bitkimiz var arkadaşlar. Üçüncü setimizin içinde. Şöyle yumrusunu görebilirsiniz. Kocaman bir yumrusu var. Şu iki tanesi bu sene çıktı. Bunu ben geçen sene almıştım. Aslında satmayı düşünmüyordum ama bendeki zaten büyük bir saksı. Fazlaları biraz hani satayım yerim açılsın diye düşündüm. O yüzden bunu da satışa koydum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dalı var arkadaşlar. Üçüncü setimizin içindeki bir de şöyle çok güzel bir Rex begonyamız var. Yine bir monstera. Şöyle yeni yeni dalları var. Şu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel duruyor gerçekten. Bir tane doğa çiçeği. Yine bir tane melek kanadı. Pembeli melek kanadı arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel boyutu var. Kocaman. Şöyle arkadaşlar iyice görebilirsiniz. Şöyle bu da üçüncü setimiz. Bu setimiz de yine 500 lira. Gerçekten fiyat olarak çok uygun tutmaya çalıştım. Almak isteyenler, hediye etmek isteyen arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir set. Gelelim dördüncü setimize. Bu setimizde de bir tane şöyle turuncu yapraklıdan var yine. Bir tane birkin var arkadaşlar. Şöyle damarlı damarlı gerçekten çok güzel. Bir tane bayağı büyük bir melek kanadı.
Bayağı büyük devasa boyutlarda. Bundan çok satıldı arkadaşlar. Hoşuma gittiği için tekrar aldım. Şöyle kanatlarına. Çok da güzel. Ve bir tane de milliğimiz var arkadaşlar. Şöyle krem rengi gibi. Ne beyaz ne krem rengi gibi arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir rengi var. Çiçekleri de çok küçük değil. Orta boylarda. Çok güzel bir milli arkadaşlar. Yani boyut olarak da gerçekten bitkilerin boyutları da bayağı güzel. Şöyle iyice inceleyin. Bakın arkadaşlar, ben evirip çeviriyorum. Siz de hoşunuza giden seti bana atarak alabilirsiniz. Ekran görüntüsü alın arkadaşlar. O da bir tane kılıç çiçeği var ama iki köklü şu şekilde bayağı kocaman bir kılıç çiçeği. Bu da dördüncü setimiz arkadaşlar. Şöyle tam olarak alayım ki ekran resmi çekmek istediğinizde size kolaylık olsun. Şu şekilde. Dördüncü setimiz. Üçüncü setimiz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. İkinci setimiz. İkinci setimizin fiyatı biraz daha uygun. Ve bu da birinci setimiz arkadaşlar. Şunu aslında hiç satmayı düşünmüyordum ama bende bir tane daha küçük vardı. O da bayağı güzel gelişmeye başladı. O yüzden bunu satışa koydum arkadaşlar. Boyut olarak gerçekten muhteşem bir boyutu var. Yani bu fiyata gerçekten almak istesem şimdi asla alamam. Biraz yer açmak istedim aslında arkadaşlar. Bitkileri azaltmak istedim biraz elimde. Çünkü hepsi ya koyunlar üretimi, singi üretimine geçeceğim. Elimdekileri biraz budamam lazım. Yapraktan, daldan tekrar yeni üretime geçeceğim. O yüzden biraz yer açmam lazım. Hep öyle diyorum ama sonra dayanamıyorum. Tekrar alıyorum. Böyle uygun fiyatlı setler hazırladım. Şöyle arkadaşlar, gerçekten çok ama çok güzeller. Ben kendime ayarlar gibi ayarladım setleri. Umarım siz de beğenirsiniz. Şu şekilde. Şimdi size kendi mum çiçeğimi de göstereceğim. Kocaman devasa boyutta oldu arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, benim mum çiçeği de şu an bayağı bir kol attı. Biri klasik tür, şu küçük olan klasik tür arkadaşlar. Klasik tür olandan. Bu ise yine özel türlerden. Şöyle arkadaşlar, yaprakları bunun daha uzun. Kocaman oldu. Aldığımda küçücüktü arkadaşlar. Bu borda açan bir mum çiçeği. Şu şekilde bayağı sürgün verdi. Ön taraftan ışık geldiği için biraz sanki parladı ama onu da görmenizi istedim. Aslında bundan da üretime geçmek istiyorum ama şu anda gerçekten koyacak yerim yok. Diktiklerimi nereye koyacağım? Şimdilik kalsın. Belki ilerleyen zamanlarda biraz yer açılırsa bunlardan da üretime geçirebilirim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bugünlük böyle olsun diyelim. Şu şekilde almak istediklerinizi kendiniz belirleyin arkadaşlar. Kocaman, gerçekten yani maşallah kocaman ama kocaman bir boyutu var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzeller arkadaşlar. Yine o küçük setlerden de hazırlayabilirsiniz. 10 çeşit bitkiden kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ondan da çok az sayıda kaldı. Daha önce geçen videoda da ondan bahsetmiştim. Almak istediğiniz setleri bana yazarsanız en kısa zamanda inşallah size gönderirim. Böyle arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler. Allah'a emanet olun.